Arkadaşlar yeni bölümdeyiz. Bakalım ROSS MK3 deneyeceğiz. Diğer MK3'e benzer bir silah. Tip olarak aynısı neredeyse. Bunu sanırım sadece hasar yüksek. Deneyeceğiz bakalım nasılmış değil mi? Bu ne lan? Bölge neydi lan? Volga Nehri miydi? Neydi? Şu an Sovyet miyiz? Bir saniye bakıyorum. Felaket güzel bir haritaya benziyor. Söylemeden edemeyeceğim. Keskin nişancı çok güzel sıkıyor. Beni de öldürebilir. 97 vurup ölmemesi. Tamam, öldü. Ross MK3'te ilk killimizi aldık. Yalnız bölüm ateş ediyor. Burada adam var. Oğlum biri var. Kankam biri var. Geri zekalı aptal. Atı bırakıyorsun benim yanıma koşuyorsun ya. Aptal. Mal mısın anasını diyeyim? At. Kanka güzel yerdesin. Benim lan benim. Beni korkuttu geri zekalı ya. Kanka adam yanımdan geliyor, haberin olsun.
The final objective is within our reach.
Of. Of. Çok güzeldi. Bunu yemen lazımdı. 87.
We have taken objective butter.
Görmem lazım seni. Çıkar. Çok güzel. Çok ne kadar yoksa ölmezsin, sıkıntı değil. Burada bir yerdesin. Onun kafana yemen gerekiyordu. Neden yemedin? What the fuck? Güzel vurdu lan.
Abi çok güzel yerdeyim. 300 metre diye vuramıyorum herhalde. Biraz 150'ye çekeyim. Tamam.
Half of our forces remain.
Nasıl ya? ROSS MK3'ten devam ediyoruz. Birkaç kill aldım arkadaşlar. Kaydı başlamadan önce. Dedim bir deniyorum bakayım bölüm nasıl diye. Bölüm gerçekten zor bir bölüm. Yani hayatın zorluğu bölümü daha fazla belli oluyor. Kanka görmeden ateş edelim. Tamam.
We have taken objective butter.
Bir el bombası geldi. El bombası bize bir şey yapar mı kanka? Bir şey yapmazmış. Bunu sonunda. Ananı sikeyim, el bombası arkanda. Lan can at lan. 92 vurduk. Öldü. Göstermiyor. 92'den sonra göstermedi. Güzel vuruyoruz. Güzel vuruyoruz. Oy! Hi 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 mu. 150'ye ayarla. Düşman nerede? Düşman beni görüyor şu an. Sıkıyor çünkü ateş ediyor. Ama buraları ne yaptınız oğlum, siz falan mı attınız? Keskin nişancı var karşımızda. O bizi vuracak ya biz onu vuracağız. Kanka buradaysa adam söylesenize, bir tane alalım. Kellesini alalım. Görmedik adamı. Şurada biri var lan. O değilmiş. Sıhhiyeci lazım. Kişi gitmiş. Ananı lan sağdaki ne alaka? Of, görmeden vurdum ya.
Half of our forces remain.
Kanka dur. Kanka dur. Kanka dur, ölme. Kanka ölmeseydin iyiydi be. Tamam ben de alıyorum da bu kanka çok kalabalık bir server ya. Server çok kalabalık.
Kanka şu tarafta ananı satayım. El bombası geldi kanka. El bombasını ağzımıza attı pezevenk. Kanka yerde. Lan yerde lan vur. 90 vurduk. Oldu çabuk. Arkadaşlar Ross MK3'te devam ediyoruz. Benim var ya ağzına sıçacağım oğlum. Sen dur, beni öldüremeyeceksin. Sen dur. Aa, ne oldu? Ne oldu? Sabahtan beri öküz gibi ateş ediyorsun. Piç herif. Al sana. Al sana piç herifler. Gel gel gel. Gel gel gel. 83. Önde önde önde, şurası kapı dolu. Vallahi buradan 2-3 kişi falan aldım ya. Geldi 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 geldi.
We are losing objective
Lan içeride lan. Köşede duruyor. Kapının orada 72 yedi. Bayağı iyi vuruyoruz. Geldi geldi. Geldi. Harikasınız. El bombası attı. Ben de öleceğim şimdi. Oğlum sıhhiye atın, can atın, can atın, can ver. Ha seni aldılar mı?
The sector.
Burada bizim adam çatışıyor şu an. Asa da var. Tamam. Kanka buralar her taraf dolu. Gel. 3, 2, 1. Orada dolu. Gördüm solda hemen. Çıkıştı solda. Sağına dolu.
We are losing objective butter.
Savunamıyoruz yani. Kanka harikasın, yanındayım. Gördüm adamları, çok kalabalıklar. Kanka beni kaldırabilir misiniz? Şeydeyim çünkü sniper'cılarla kapışıyorum. Valla. Allah el bombası geldi, kaç. Arkadaşlar Ross MK3'te tekrardan devam ediyoruz. Şu an Fransa'yız. Aa kanka burası farklı.
Yani ama yanlış.
Ha anladım.
Burada tanklarımızı görüyor musun?
Geldim arkandayım. Kanka ev yıkıldı kanka.
We have taken the sector.
Oğlum çok sarsılıyor ya. Tank bombaları falan atıyorlar, çok sarsılıyor. Oğlum öleceğim mi artık? Sürekli zehirli gaz atıyorlar biliyor musun? Evet, tedavi eden yazıyor zaten. Kanka sağdan gelebilir. Sis atıyorlar bak. Sniper'cılar vurmasın diye sürekli sis atıyorlar. Gördün mü bak. İbneyi bak. El bombası geldi. Dikkatli olun. Aldım. Bir tanesini aldım orada. Çok güzel duruyordu. Kafasını yardım. Bekle onu alacağım. Arka tarafa gitti. Kafasından gitti. Yaşar gitti. Yaşamasan da olur kanka.
We are losing objective butter.
Evet Yaşar hazırlanıyor. Ya bu kullanıcı adını keşke bale gibisinden bir şey yapmasaydık ya. Her Türk olduğumuz belli olsaydı bari. Dikkatli ol, dolu burası. Senin ona çarpmama ihtimalin yok kanka, ben sana söyleyeyim. Senin ona çarpmama ihtimalin yok ama buna çarparsın. Uzak mesafe çok güzel bir kill aldım.
Of, Yaşar yine gitti ya. Yaşar. Çık oğlum çık. 72 vurursun da öldürmen lazım be. Tamam.
The final objective is within our reach.
Süper. 150 metre burası için uygunmuş. İyi vurabiliyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum bir sarsılmasa var ya, yemin ederim dolu kill alacaktım da yerler sarsılıyor, adam kaybetmiş.
Ne?
Of. Güzel güzel yerdeyiz. Tamam. Güzel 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 güzel. Solla açılıyorlar. Kanka işaretlerim bir tanesini tutmuş. Ay. Keskin nişancıyla bayağı vurdum ya kanka. Düşman hemen işaretledi. Çok hızlı davranma. Kanka iki kişi bizim bayrağımızı alıyordu, öldürdüm.
20 of our soldiers remain.